Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunda Minecraft oynayacağız. Tabii ki Minecraft'ta size bugün ders vereceğim. Şöyle size matematik küplerden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki Minecraft bir tane küp var. Dur size şöyle şöyle geçerek anlatayım. Heh. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta Minecraft'ta küpler var. Ve bu küpler çok uygun. Şimdi küp bir küpün şöyle yazayım. Not defterimi size size yazmak isteyenler yazabilir diye şöyle bir yere yazacağım. Bir, bir küpün bir küpün bak bir küpün on iki ayrıtı, sekiz köşe, altı tane de e, yüzü var. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı yüz var arkadaşlar. altı kere iki, on iki eder. Toplam on iki tane ayrıtı, sekiz tane de köşesi var arkadaşlar. Böylece bir küpümüz. Evet, küpler bitmedi. Küpün açılımından bahsedeceğim biraz da. Bir küpün açılımı en arkadaşlar şöyle şöyle olabilir arkadaşlar. Böyle bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Ee, bir, iki, beş, altı. Hı. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Her şey devam edelim. Şimdi bir küpün altı tane şey olur. Yer olur. altı tane max altı tane açılımı olacak. Şöyle başlayalım. bir lan. Hı. Devam edelim. iki, üç, dört. dört tane bu var. Ve gel buraya. beş, altı. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle şurada katlayacağız işte. Bunlar falan aynı renkte olması lazım burada. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Bir saniye, burada bir olsun. Şimdi arkadaşlar artı e, bir üç iki dört lan iki dört beş altı e, eşit, yani karşı karşıya gelir. Karşı karşıya gelmesi gerekiyor. Yani şunlar. Bunları aynı rengi boyayıp boyayıp hem de aynı yere yapması gerekiyor arkadaşlar.
Böyle. Lan of. Şu geldi. Hı, geldim. Evet arkadaşlar, küp bu kadar. Bu kadar çok basit bir konu. Tabi bazıları göstereceğim. Mesela örneğin bu şekiller olacak. Z köşesi. Evet, imkansız bir fakat Z köşesi, Z köşesi bile var. İşte şuradan başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gelelim birim küp. Bir gelelim e, şu küpleri yapıp falan oluşturmaya. Tabi arkadaşlar e, mesela şöyle, mesela şöyle alayım hemen şöyle. Evet arkadaşlar, buradaki şekilde olan her bir, yani örüntü diyelim bunlara. Her bir burada bir şekilde olan her küpe birim küpür denir. Ee, bunları tuğla diyelim. Arkadaşlar e, tuğla yığınlarında her bir her bir küp her bir küp birim birim küptür. Küptür. Evet. Her birim küptür. Tuğla yığınlarını, şunu tuğla yığınları diyelim. Her bir küp birimi, her bir küp küp birim küptür. Gördüğünüz gibi birim küp. Şimdi koyalım hemen şu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Üzere. Şimdi ben size bir şey hazırlayacağım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yaptım. Şu şekilde kaç tane birim küp vardır? Sayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bak yapacaksınız, şöyle böyle. Böyle yapacaksınız, böyle sayacaksınız. Bazıları bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, arasında on üç, on üç tane kabul edeceklerdir. Yanlış. Bu tuğlalar sence havada mı kalır? Bu tabii Minecraft. Minecraft için havada kalır. Fakat gerçek hayatta yaşamamız gerekiyor. Gerçek hayatta ise arkadaşlar bunlar havada durmaz. Örneğin bir şarj aleti havada durar mı? Duramaz. Yer çekimi vardır. Bu yer çekimi sayesinde e, yerler havada kaldığı için bunun altlarına saracaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altlarında var. Yani toplamda burada bir sürü küp var. Kaç tane sayacağımı bilmiyorum. Evet, çok eğlenceli bir konu arkadaşlar. Fakat konumuz burada bitiyor. Hoşçakalın. Bay bay.